Merhabalar arkadaşlar. Bugün Bi'Konuşalım programımızın konuğu Sayın Doktor Öğretim Üyesi Tuğşat Güzeloğlu hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz de iyisinizdir umarım.
İyiyim hocam. Çok sağ olun. Allah'a şükür. Hocam müsaadenizle ilk sorumla başlamak istiyorum. İlahiyatta felsefe neden gereklidir? Yani felsefi düşünce, ilahiyat düşüncesini, ilahiyat altyapısını genişletir mi? Yoksa daha da çok daraltır mı?
Öncelikle ben de programda emeği geçenlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Elbette sorulan soru çok önemli bir soru. İlahiyat Fakültesi'nde böyle bir soru çok can alıcı bir soru. Ama ilahiyatta felsefe gerekli midir sorusundan önce aslında burada daha temel bir soru sormak gerekirse önce felsefenin ne olduğunu ortaya koymak gerekiyor. Yani felsefe nasıl bir etkinlik ki bu etkinlik özellikle ilahiyat fakültelerinde nasıl tanımlanacak, nasıl olmalı ve bu etkinliği özellikle biz şu an derslerimizde de anlatırken nasıl bir katkısı var ya da dediğiniz gibi gerekliliği ne olacak sorusunu cevaplamanın yolu aslında felsefenin ne olduğunu ortaya koymak. İlk soru bu olması gerekiyor. Ve soruyu biraz daha revize edersek aslında yani din alanında özellikle felsefe olmadan bir dinden bahsetmek ne kadar mümkün? İkinci şekilde böyle bir evirebiliriz soruyu. O yüzden ilk olarak felsefenin ne olduğundan bahsedecek olduğumuzda felsefe aslında bir sorgulama etkinliği. Yani bir düşünme ve bir düşündürme etkinliği. Aslında en temel buradaki düşünme etkinliği derin bir düşünme. Yani refleksiyon dediğimiz şey var burada. Dolayısıyla felsefe aslında sorularla birlikte karşımıza çıkan, yani soru sorma ve düşünme etkinliği, düşünme yeteneği üzerine kurulmuş bir bilgi dalı. Ki elbette tarihsel süreç içerisinde özellikle bakıldığında bu gerek bilim tarihleri gerek düşünce tarihleri söz konusu olduğunda farklı alanlarda da görüyoruz ki etrafımızda şu an günümüzde de sürekli çevremizde insan kendisine, çevresine, doğaya hatta farklı sorular sorabilme şeyine sahip. Yani sürekli sorular soruyoruz ama bu sorular elbette cevapları bazen zor olan ya da işte bazen çetrefilli olan sorular olarak karşımıza çıkabiliyor. İşte kimi zaman bu sorulara cevap verebiliyoruz ama felsefe söz konusu olduğunda önemli olan cevaplamak değil aslında. Soru sormak. Çünkü az önce söylediğim gibi felsefe bilimden farklı olarak özellikle biraz daha karşımıza yığılan bir etkinlik ama sorularla yığılan bir etkinlik olarak ortaya çıkıyor ki aslında felsefe tarihinde böyle filozofların hiyerarşik, kronolojik olarak karşımıza çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Dolayısıyla felsefesiz, felsefeyle birlikte işte bu sorduğumuz sorularda da felsefenin devreye giriyor olması bir düşünme etkinliği diyoruz ama aslında düşüncenin kendisi değil, düşünmenin bir formu olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu cevapları arama noktasında özellikle eleştirel bakış açısı, sorgulama, bu bahsettiğimiz derinlikli düşünce felsefenin en temel dinamiklerini oluşturan noktada karşımıza çıkıyor ki bu bizim karşımıza işte ilahiyatta felsefe ya da işte felsefe ve din arasındaki ilişkinin nasıllığı sorusu karşımıza çıkıyor burada da. İşte felsefesiz bir din mümkün olabilir mi gibi sorular karşımıza çıkıyor. Bunun için aslında çok uzağa gitmeye gerek yok. Yani İlahiyat Fakültesinde işte Kur'an-ı Kerim'de çok fazla görebiliyoruz işte düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Ya da işte düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor. Bunların tamamı aslında bizi düşünceye iten noktalar. İşte bu söz konusu olduğunda işte akletme eylemi. Felsefenin en temel şeylerinden, noktalarından bir tanesi. Dolayısıyla akletmez misiniz dediğimiz bir dinin içerisindeyiz. Ne kadar ayırabiliriz felsefe, din ya da felsefe ilahiyat bu noktada ne kadar ayrılabilir? Burası hala günümüzde de tartışma olarak güncelliğini koruyan bir mesele aslında. Ama burada elbette akletme eylemi önemli ama altını çizmemiz gereken şey şu. Biz akletmezsek bizim yerimize kim akledecek? Düşünsenize yani çok basit düzeyde cevaplayacak olursak aslında yani yediğimiz yemeğe bile bir başkası karar verdiğinde ne kadar daralırız, ne kadar geriliriz. Kendimizi iyi hissetmeyiz, baskı altında hissederiz. Bir din konusunda akletme eyleminin ön planda olduğu bir din konusunda mesela yani ne yaparız? Bir başkasının bizim adımıza karar vermesi. Yani aslında başkasının kiralık aklına uyduğumuz bir alanda, yani özerk olmadığımız bir alanda ne kadar geçerli bir dinden, ne kadar anlamlı ve ne kadar anlaşılır bir dinden bahsedebiliriz ki felsefe aslında ilahiyattaki felsefe en temelde dini anlamanın, anlatmanın ve anlaşılabilir kılmanın yolu bence. Bu yüzden ilahiyat ve felsefe arasındaki bu ilişkiyi ya da işte bir din ve felsefe arasındaki ilişkiyi böyle kurabiliriz. Dediğim gibi tarihsel süreç içerisinde çok fazla örneğini verebiliriz. Mesela Beytül Hikme'yi biliyoruz hepimiz. İlk Müslümanlara baktığımızda yani 751 Talas Savaşı'ndan günümüze kadar geldiğimizde şunu görebiliyoruz ki İlk kez biliyorsunuz bilimsel faaliyetler işte Osmanlı ve İslam medeniyeti söz konusu olduğunda çeviri faaliyetleriyle karşımıza çıkıyor. Bu çeviri faaliyetlerine ilk bakıldığında özellikle ilk eserlerinde felsefe eserleri ortaya konuyor. Yani aslında felsefe dini anlamanın, az önce bahsettiğim anlamlandırmanın ve hayata uygulamanın bir yol olarak karşımıza çıkacağı için bence bu sorduğunuz soru ilahiyatta felsefenin gerekliliği çok hayati. Farklı türlerden örnek verebiliriz. Yani İslam söz konusu olduğunda İslam'ı anlamanın ve anlamlandırmanın yollarından bir tanesi olarak karşımıza çıkar. Çünkü doğru düşünmek önemlidir. Dinde de doğru düşünmek önemlidir. Doğru düşünmek deyince de aklımıza elbette beraberinde gelen şey doğru inanma olmak zorundadır. Doğru inanabilmeniz için doğru düşünmeniz gerekir. Doğru düşünmenin kurallarını bize veren felsefe alanında özellikle karşımıza çıkan alan mantıktır. Mantık bize doğru düşünmenin kurallarını veren bir sistemdir. Dolayısıyla özellikle İslam filozofları söz konusu olduğunda da bunun çok net örneklerini görebiliriz. Mesela mantık bilmeyenin fıkıh yapamayacağını söyleyen bir Gazali bulunur. Yani o yüzden felsefe söz konusu olduğunda ilahiyattaki diğer alanlarla özellikle bağlantılı olarak işte ilk dönemlerden, İslamiyet'in özellikle kabul edildiği ilk dönemden bu yana bir gereklilik olarak karşımıza çıkar ki bu gereklilik aslında aynı zamanda bir düşünce gerekliliğidir. Bir düşünme etkinliğinin gerekliliğidir. Bu şekilde cevap verebiliriz.
Ya peki hocam, az önce de aslında biraz değindiniz siz. Yani ilahiyat öğrencisine felsefe denildiği zaman aslında akılda bir çelişki oluyor.
Yani felsefe gereksizdir diyen bir kesim var, felsefe boştur diyen bir kesim var. Yani bu algıyı kırmak nasıl mümkün olabilir sizce?
Evet, toplum içerisinde dediğim gibi şu an halihazırda bile günümüzde felsefe ve ilahiyat arasında böyle birbirini dışlayan, aslında tırnak içinde söylüyorum, ötekileştiren alanlar gibi bakmak mümkün. Ben bunu birazdan belki detaylı açabiliriz ama kendi sınıfıma girdiğim, felsefe anlattığım öğrencilerimde bile görebiliyorum. Yani ilk derslere girdiğim öğrencilerle işte 2-3 ders ilerledikten sonra ya da dönemin sonundaki öğrencilerin felsefeye bakışları arasında bile bu farkı görebiliyorum. Ama burada altını çizmem gereken, en temel net olarak çizmem gereken şey şu. İlahiyat ve felsefe aslında birbirini dışlayan ya da ötekileştiren değil, tam tersine birbirini tamamlayan alanlar. Neden birbirini tamamlayan alanlar diye bakacak olduğumuzda, neden birbirini tamamlayan alanlar? Çünkü ilahiyat aslında en temelde, burada da yine ilahiyat ve felsefe arasındaki o farkları ortaya koyarak aslında birbirini nasıl tamamladığını ortaya koyabiliriz. Evet, ilahiyat inancı konu alıyor. Evet, ilahiyatta bir din alanından bahsediyoruz. Felsefe inancın aslında akılla nasıl temellendirileceğinin bir yolu olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu güzergahlarda baktığımızda bunlar en temelde din, kalp alanıyla bağlantılı, felsefe zihin alanıyla bağlantılı. Yani bir tanesi aslında kalple buluşur, bir tanesi aslında zihinle ve ikisinin bir araya gelmesi aslında hikmet denilen şeyi ortaya çıkartır. Bu yüzden en temelde aslında ilahiyattaki bu bahsettiğiniz algının ortaya çıkmasının nedeni felsefenin aslında az önce bahsettiğimiz sorgulama etkinliği olmasından kaynaklı. Evet, felsefe bir şeyleri sorguluyor ama burada altını çizmemiz gereken şey, evet din felsefesi gibi, işte dinler tarihi gibi farklı alanlardan bahsedebiliyoruz ama nihayetinde felsefe aslında dini sorgulamıyor. Felsefe bir sorgulama etkinliği ve bu sorgulama etkinliğinde aslında bizim karşımıza çıkan şey bir bilinç, bir farkındalık oluşturmak. Dolayısıyla sorgulatmak en temelde bir şeyleri zayıflatmanın yolu değil. Zaten parantez içerisinde imanı güçlü olan bir Müslümandan bahsettiğimizde ne kadar farklı felsefi soru sorarsa sorsun ya da sorgulama imkanını ortaya koyarsa koysun, güçlü bir iman, yani kalp ile onaylanan, kalp ile tasdik edilen bir imandan bahsettiğimizde orada felsefe sadece o düşünmenin, akletmenin ve bunu anlamlandırmanın bir yolu karşımıza çıkacak. Dolayısıyla tekrar başa dönersem şayet, yani felsefe ve ilahiyat özellikle bizim içinde bulunduğumuz fakültede de dediğim gibi böyle birbirinden ne kadar ayrı alanlar gibi görünseler de ya da birbirlerini dışlayan, ötekileştirilen alanlar gibi görünseler de aslında birbirini tamamlayan alanlar. Çünkü sağlam bir iman olabilmesi için aslında bazı sorularınızın olması gerekiyor. Bu soruları da belli şekillerde temellendirmeniz, yani akıl yürütmelerinizin olması gerekiyor ki az önce o akletme eyleminin ne kadar önemli olduğunu Kur'an-ı Kerim'den bile örnek vererek gösterdik aslında. Dolayısıyla aslında en temelde felsefe imanın nedenlerini, niçinlerini sorgulayarak imanı zayıflatmak yerine o imanı güçlendirmenin de bir yolu.
Elbette burada bir parantez açmak gerekiyor çünkü aslında burada en temelde düşünmeden yaşayan, yani her söyleneni olduğu gibi kabul eden, yani tırnak içerisinde dogmatik dediğimiz şeyi ortaya koyan. Bu durumlara baktığımızda felsefe bu insanların işi değil. Yani her şeyi doğru kabul eden bir insan felsefeye çok sıcak bakmaz. Dolayısıyla felsefe dediğimiz alan aslında insanın kendi kendiyle de bir yüzleşmesinin mekanizması. Biz bunu yine parantez içinde söyleyecek olursak psikolojide çok söyleriz. Yani ilk adım insanın kendi problemleriyle, kendiyle bir yüzleşmesidir. Yüzleşmekten kaçtığınızda ayağınızın altında çakıl taşlar oluşmaya başlar. Ve bu sizin yolda yürümenizi engelleyen bir alan oluşturur. Dolayısıyla aslında bu felsefeyle birlikte insanın kendini düşünürken bir adım geriye çekilmesi, yani bir adım geriye çekilmesi ve bununla birlikte kendine, hayata, dine, kitaba, Allah'a yeniden bakabilmesinin bir fırsatıdır ve bu bir cesaret gerektiren bir şeydir. Yani psikolojik olarak da böyledir, sosyolojik olarak böyledir. Aklınıza hangi alanda getiriyorsanız getirin, kişinin kendiyle yüzleşmesi büyük bir cesaret ister. O yüzden bu cesaret bir çaba gerektirir. Yani aslında en temel anlamda bu çaba olmadan iman dediğimiz şey ne bir bilinçli bir etkinliktir. Yani iman ne bir bilinç, ne imanın bilinçliliğinden bahsedebiliriz ne de ilahiyatın tam olmasından bahsedebiliriz. Dolayısıyla ilahiyat ve felsefe aslında bu bahsettiğimiz bağlamlarda birbirini tamamlıyor. Hatta burada çok ilginç ve çok hoşuma giden bir örnekten bahsedecek olursam aslında aklıma Alev Alatlı geldi. Bir konuşmasında dinlemiştim. Alev Alatlı diyor ki Müslüman olmak kolay bir şey değildir diyor konuşmasında. Müslüman olmak kolay bir şey değildir. Yani aslında diyor Müslüman olmak sokaktaki adamın işi değildir. Böyle sokaktaki adamın işi değildir dediğimizde, bunu dışarıda söylediğimizde hani tepkiye maruz kalabiliriz değil mi pekala? Yani ne demek hocam, biz Müslüman değil miyiz o zaman? Biz sokakta yaşıyoruz. Aslında sokaktaki adamın işi değildir derken şunu söylüyor. Yani sokaktaki adamdan aslında neyi kastettiğini söylememiz lazım burada altını çizerek. Bu da şu: düşünemeyen, sorgulamayan ve bir şekilde olaylara paldır küldür yaklaşan insan tipini kastediyor aslında. Yani düşünmemiş, sorgulamamış, işte olaylara paldır küldür yaklaşan insanların o Müslüman oluşun anlamını tam olarak kavrayamadığı düşüncesini ortaya koymaya çalışıyor Alev Alatlı. İşte bu yüzden aslında toparlayacak olursak burayı, Müslüman olmak aslında en temelde bir tevekkül ister. Müslüman olmak aslında en temelde bir tefekkür ister. Dolayısıyla aslında bir soyutlama gücü ve bir derinliğin alanıdır. Ve bu soyutlama gücü ve derinliği kazandığımız yerde ilk soruda sorduğunuz derin düşünmeyle birlikte gerçekleşir diyebiliriz.
Peki hocam az önce, yani biraz önce bahsettiğiniz konularda az çok yine değinildi buna. Neden felsefeyi seçtiğinizi soracağım ben size öncelikle. Yani çeşitli alanlarda uzmanlığınız ve çalışmalarınız olduğunu biliyorum. Yani hepimiz biliyoruz. Sizce neden felsefe hocam? Ya onca alan olmasına rağmen sizin tercihiniz neden felsefeden yana oldu?
Yani bu da güzel bir soru. Yani bu kişisel bir soru aslında. Evet, farklı alanlarda hani çalışmalarımın oluyor olması. Bir tarafta psikoloji, bir tarafta anestezi, fizyoterapi gibi, terapi gibi, yani bunlardan farklı olarak karşımıza çıkan bir de sağlık bilimci ya da sağlık alanındaki yönüm dikkate alındığında ya da bunlardaki pratik boyut dikkate alındığında felsefe onlardan evet bir tık daha ya da işte birkaç böyle basamak daha üste çıkıyor. Neden? Çünkü felsefe bir kere mantığın, aklın ve aslında tefekkürün terbiyesi bana göre. Yani bunu ortaya koyduğumuzda bu terbiye olmadan aslında aklıma yine gelen Sokrates'ten çok klasik bir şekilde bir sözdür ama sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez diyor. Yani işte bir ameliyathanede bir hastaya anestezi verirken sorguladığınız şeyler farklı olabilir. Ya da işte farklı bir alanda işte ders anlatırken bir şeyleri sorgulayabiliriz ama felsefe söz konusu olduğunda az önce bahsettiğim o kendiyle yüzleşme mekanizmasını sunabiliyor. Ve bu hayattaki yolculuğumuzdaki bence en güzel şeylerden bir tanesi kendimizde yaptığımız ve kendimizle yüzleştiğimiz bir yolculuk olması. Dolayısıyla felsefenin aslında böyle çok soyut da görünse, hatta bazen ilahiyat alanında çok gereksiz, anlamsız bir alan gibi görülse, insanı kendine getiren işte bir şekilde bilinç ve bununla birlikte bu bilinçle hakikati aramanın bir yolu olarak aslında bize varoluşsal gerçekliğimizle ilgili bir şeyleri sunuyor olması benim tercih sebeplerimden bir tanesi. Ama felsefe size ne kattı diye sorarsınız. Yani evet hocam, anlamlandırarak yaşamayı seviyorsunuz. Yani sorguladığınız hayatın tadını çıkartmak istiyorsunuz diyoruz ama en temelde varoluşun nedenini aramanın bir yolu olarak karşımıza çıksa da burada şunu söyleyebilirim. Benim için felsefe aslında az önce o bahsettiğimiz kendiyle yüzleşme cesaretini kazandırmanın bir yolu, evet. Ama bununla birlikte benim hayatımda yani bana hayır demeyi öğreten bir şey. Yani felsefe bana hayatımda hayır demeyi öğreten bir şey. Neden? Çünkü yani kalabalık ne derse desin. İnsanlar ne derse desin. Doğrunun peşinde olmayı öğrendiğim için felsefede kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü felsefe doğruyu, gerçeği, bahsettiğimiz az önceki din söz konusu olduğunda hakikati arama etkinliği. Hakikat sizin varoluşunuzu kaptırdığınız bir yolculuk içerisinde ortaya çıkan ve bizim sınırlarımızın ötesinde olan, yani din alanından bahsettiğim için gayb alanı diyebileceğimiz bir alan. Dolayısıyla felsefe aslında bana bir yandan bununla birlikte yani doğrunun peşinden gitme, gerçekçi olabilme ve hakikati anlamamın bir yolu olarak, hakikati anlamak değil, hakikati anlamamın bir yolu olarak bana bir perspektif çizdiği için bu alanı seviyorum. Ama bununla birlikte en temelde yani çok çok şey söyleyebiliriz ama daha böyle hani söyleyişi tarzında olduğu için çok da sıkmadan izleyicileri, yani elimden geleni değil de hepimiz hayatımızda aslında elimden geleni yaparım modundayız.
Estağfurullah.
Sınavınız vardır. Yani ders sınavınıza çalışıyorsunuzdur. Ya benim elimden gelen bu. Sınav zaten yarın. Yani daha fazla çalışamayacağım. Uykum da geldi. Zaten yorgunum, bir sürü de sınavım var. Ama felsefe işte bende yarattığı şey, özellikle oluşturduğu şey, elimden geleni değil de yapılması gerekeni yapmak.
Bir elinizden gelen vardır, bir boyutu vardır, bir ölçüsü, bir sınırı vardır bunun. Ama bir de yapılması gerekeni yapmayı öğrenmenin bir yolu felsefe. Örnek verecek olursak şimdi kendi üniversite yıllarımda bakıyorum. İşte amfiye giderdik, sınavlarımız olurdu vize final sınavlarında. Bir bakardım vize final sınavlarında işte karşımda elinde notlar olan, kitaplar olan, işte çok fazla böyle hararetli bir şekilde ders çalışan arkadaşlarım olurdu. Ama benim kendi mantığımda felsefeye başladığım günden bu yana gördüğüm mantık, elimden gelen o derse çalışmak. Evet, imkanlar, ölçütler, faktörler, farklı şeylerden bahsedebiliriz. Ama benim için o sınava çalışmak, o sınavda bilmem gereken şeyleri bilmem. Yani aslında elimden geleni değil de yapmam gereken şeyi yaptığım ölçüde ben o sınavdan başarılı olacağımı düşünürdüm ki olurdum. O yüzden amfiye giderken elimde bir not olmazdı. Çünkü yapmam gerekeni yapmam gereken zamanda yapardım. Şu an bakıyorum mesela, şimdi derse girdiğimizde, buradaki fakültede derse girerken hocam şuradan sorumlu muyuz? İşte bir kitaptan sorumlusunuz ama hocam kitabın neresine kadar sorumluyuz? Ama yapmanız gerekeni, yapmanız gerektiği kadar yapmak zorunda kaldığınızı biliyor olsanız, bakın bilmekten bahsediyorum. Aynı zamanda yapmanız gerekeni, yapmanız gerekeceğiniz kadar düşünüyor olsanız, bakın düşünmekten bahsediyorum. Bunlar hep felsefeyle alakalı şeyler. Dolayısıyla aslında hocaya bu soruyu sormazsınız. Öğrenmeniz gereken, bilmeniz gereken şeyleri öğrenirsiniz ve en temelde felsefe insana bunu öğretir. Aynı zamanda felsefe sadece insanı akleden, düşünen bir varlık yapmaz. Felsefenin en büyük noktası insanı aslında sorumlu yapar. Bunun pek çok örneğini görebiliriz. Yani değil mi? Akli bali olan insanlardan bahsetmemiz gerekir burada. Yani akleden bir insanın sorumluluğu vardır. Düşünen bir insanın sorumluluğu vardır. Bu yüzden yalnızca akıllı bir varlık, yalnızca düşünen bir varlık. Bu değil. Felsefe aynı zamanda insanın bir sorumlu bir varlık olduğunu da gösterir. Bu sorumluluk hem kendinizedir hem de hakkı olan bir sorumluluktur. Dolayısıyla aslında burada bir parantez daha açacak olursak karşımıza çıkan güzel bir şey var. Kul olmak. Aslında kul olmak aynı zamanda tevekkül etmek. Tevekkül etmek sandığı kadar, sanıldığı kadar, bizim sandığımız kadar pasif bir durum değil. Dolayısıyla yani felsefe aslında akıllı olan bir insan, yani düşünen bir insan, insanı akıllı yapmaktan ziyade insanın aslında sorumluluğuyla alakalı bir şey. Yani akleden insanın sorumluluklarından bahsediyoruz. Felsefe en temelde aslında o sorumluluk duygusunu da insana öğretir. Yani en temelde aslında bu bahsettiğimiz noktada işte kul olmaktan bahsedebiliriz. Biraz daha işin tasavvufi boyutunda. Yani aslında önce insan haddini yerini bilmeli deriz. İşte bunu bilmenin, bunu anlamlandırmanın yolu o felsefenin merakla başlayan etkinliğinden buraya kadar gelen bir noktada olması. İşte en temelde işte kul olmak dediğimiz şey aslında tevekkülle, değil mi? Tevekkülle bağlantılı, tevekkül etmekle bağlantılı. Ama tevekkül etmek dediğimiz şey bizim düşündüğümüz gibi ya da sanıldığı gibi pasif bir şey değil.
Aktif bir şeyden bahsediyoruz işte, akıl isteyen, bilinç isteyen bir etkinlikten bahsediyoruz aslında tefekkür ederken. Dolayısıyla aslında toparlayacak olursak felsefe insana işte hayata farklı pencereler açmayı, bu merakını gidermeyi, ama merak böyle gündelik hayatta bizim işte ben şunu merak ediyorum tarzda değil. Daha sistemli bir şekilde bunu gidermeyi, bu farklı pencereleri bize açmayı öğreten bir an olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdiki soracağım soru biraz daha kişisel. Bir son sınıf öğrencisi olarak özellikle ben kendimden biliyorum, diğer öğrencilerin de merak ettiği bir soru. Dersleriniz açıldığı andan itibaren dolmaya başlıyor. Yani felsefeye ilk giren bir insanla sonrasında çıkması arasında dağlar kadar fark var. Yani bir dersten çıkıyorum ve felsefeye giriyorum. O felsefe dersi beni biraz daha rahatlatıyor gibi hissediyoruz. Yani çoğunda bu his var. Bunu nasıl başarıyorsunuz hocam? Yani bir ilahiyatta hoca olmak, yani bir felsefe hocası olmak, felsefeyi sevdirmek, bunun bir yöntemi var mı hocam sizce?
Yani dediğiniz doğru. Neden doğru? Çünkü dersime giren ilk öğrencilere baktığımda, yani ilk derslerime girdiğimde, giriş derslerim oluyor genelde bunlar. Bu derslerde genelde öğrencilerin felsefeye karşı bir algıları olduğunu onlara sormadan da görebiliyorum. Yani öğrencilerin bahsettiğimiz gibi işte ilk sorularda cevapladığımız işte gereksiz bir alan, soyut bir alan, hani zihinlerinde bir şablonları olduğunu, bir etiketleri olduğunu, bir ön yargıları olduğunu ilk derslerime girdiğimde görüyorum. Ama bu noktada derslere devam eden ve belli bir süre geçtikten sonra anlattıklarımı aslında anlayan, onu bir şekilde anlamlandıran, yani hayatında aslında felsefenin bir yeri olduğunu gören arkadaşları gördüğümde onlar şunu söylüyor. Hocam biz lisede de felsefe gördük ya da işte İlahiyat Fakültesindeyiz, felsefe dersi alıyoruz ama işte anlatış tarzınızda ilk defa felsefeyi bize sevdirdiğiniz gibi ifadeler duyuyorum. Bu da ister istemez otomasyon sistemlerine sayısal olarak yansımış oluyor. Ama buradaki en önemli şey şu. Hani ben bunu yapmak için, yani öğrenciler beni sevsin ya da işte derslerim çok seçilsin gibi farklı farklı şeyleri ortaya koyabilmek için bunlar benim amaçlarım değil. Yani bunlar sadece benden eğitim almak isteyen arkadaşların araçları. Felsefe dersini seçiyor olmak. Bundan dolayı ben sınıflara girdiğimde önce kendi girdiğim sınıflarda bile bir algı bakıyorum. Yani o öğrencinin algısı beni kaç dakika dinlemeye müsait? Bu algıyı ortaya koymaya çalışıyorum. Yani aslında öğrencilerden duyduğum, hocam dediğiniz gibi işte sizin dersinize geliyoruz, işte farklı derslerden çıkıyoruz, geliyoruz ve sizin dersinizde sanki terapiye girmiş gibi oluyoruz diyorlar bazı öğrenciler. Ve felsefe gibi bir derste nihayetinde öğrencinin ciddi bir problemi varken beni çok dinlemesiyle birlikte çok anlamasını da bekleyemem. Dolayısıyla hem benim anlatımım hem de onun dinliyormuş gibi olması en temelde sadece zaman kaybı olarak karşımıza çıkar. Bir diğer faktör sanırım ben söz konusu olduğunda farklılık olarak farklı alanlardan mezun olmuş olmam ve bununla birlikte farklı alanları, yani bilgi donanımımı o derste farklı örneklerle açıklıyor olmam öğrencinin algısını da dikkatini de dik tutuyor. Şimdi öğrencinin dikkatini toparlayabiliyorsanız, Öğrencinin dikkatini toparlayabiliyorsunuz. Ve bu dikkati de tamamen sizin üzerinize çekebiliyorsanız, o çekebildiğiniz sürece süreç boyunca öğrenciye vermeniz gerekeni verdiniz, verdiniz. Ben o aralığı çok iyi kullandığımı düşünüyorum. Bu yüzden dersler sıkıcı geçmiyor. Belki de yaşın verdiği etkiyle öğrenciler kendilerini yakın hissediyor, daha rahat davranabiliyor ve bununla birlikte bu yakınlık ya da işte onların dilinden konuşuyor olabilmek onların aslında felsefeyi anlamasını sağlıyor. O yüzden başa dönecek olursam öğrenciler, hocam felsefeden nefret ediyorduk ama ilk defa felsefeyi sizle sevdim. Ya da işte felsefeyi sevebileceğimi asla düşünmüyordum. Ama felsefenin nasıl bir şey olduğunu sizle birlikte görmüş olduk gibi böyle dönütlerin olması sanırım bu sebeplerden dolayı oluyor diyebilirim.
Sağ olun hocam. En başından beri verdiğiniz cevaplara baktığımız zaman felsefenin iyileştirici, bağlayıcı, geliştiren bir yapısı var.
Hı hı.
Yani bunun elbette bir psikolojik altyapısı var ya da psikoloji alanı ile ilgili bir bağlantısı var ama bu kadar iyileştirici ve yararlı olan bir alanın biraz daha etki etmesi psikolojiye beklenmez mi? Yani
Beklenir, beklenir evet.
psikolojiye, yani günümüzdeki psikolojik sıkıntılara ne gibi bir çözüm arar felsefe?
Şöyle, en temelde bunu şöyle cevaplayabiliriz. Elbette psikoloji ayrı bir alan ama şu an günümüzde çok fazla görüyoruz. Bunu siz takip edebilirsiniz. Felsefi danışmanlık dediğimiz alanlar da var şu an. Yani artık felsefi araçlarla ne yapıyorlar? İşte bir kişiye psikolojik terapilerden, mesela bilişsel davranışçı terapiden farklı olarak kişinin içerisinde bulunduğu sıkıntılara felsefi danışmanlık gibi alanlarla çözüm önerilebiliyor. Ama felsefe söz konusu olduğunda ya da bu psikolojik sıkıntılar söz konusu olduğunda yine felsefe ve din arasındaki ilişkiyi ortaya koymamız gerekiyor ki ortaya konması gereken bir diğer şey bu psikolojik sıkıntıların nedeninin ne olduğunu ortaya koymak. Yani mesela kaygı bozukluğu yaşıyoruz. Ya da işte anksiyete dediğimiz durumdan bahsediyorum. Ya da işte depresyona giriyoruz. Çoğaltabiliriz bu psikolojik sıkıntıları. Ama bu psikolojik sıkıntıların nedenine baktığımızda öğrenciler açısından özellikle düşünüyorum bunu. Kaygı. Yani hayatımızda oluşan kaygılar bizi ne yapıyor? Bu bahsettiğimiz kaygı bozukluklarına, işte anksiyeteye, depresyona, farklı psikolojik rahatsızlıklara sürüklüyor. Ama bu kaygının en temelindeki faktör nedir diye sorduğumuzda bu kaygılara neden olan şey hayatımızda belirsizliklerdir. Yani belirsizlikler hayatımızda hep kaygı uyandırır. Ve sürekli zihninizde bir sorgulama ortaya çıkar. Bir düşünme çabası tekrar kendini ortaya koyar. Dolayısıyla bunun sorunu, bunun temeli nedir? Kaygıdır. Ama bu kaygının ortaya çıkmasının nedeni nedir diye baktığımızda ki parantez içinde felsefe bir nedenleri sorgulama, niçinleri sorgulama girişimidir. Merakla birlikte ortaya çıkan. Ama psikolojik faktörleri, psikolojik sorunları Ortaya koyan ya da psikolojik sorunların ortaya çıkmasının nedeni nedir diye sorduğumuzda bence yani bu dünyadaki varoluşumuz içerisindeki işte psikolojik sorunlarımızın, sıkıntılarımızın en büyük nedeni bana göre geçici alem içerisinde kalıcılığı arama çabası. Geçici bir dünya alemindeyiz. Kalıcılığı arama peşinde koşarak aslında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zamanı ziyan ediyoruz. Ve en büyük sıkıntı bu geçici olan içerisinde kalıcı arandığı için o zamanı ziyan ettiğimizde o zamanı geri getirememe çaresizliğini yaşıyor olmamız. Zamanı ziyan ediyoruz ve zamanı geri getirememe çaresizliğini yaşamamız bizim elimize verdiği bu çaresizliği yaşamamızda elimize kalan tek şey keşke. İşte keşkelere bürünen bu pişmanlık silsilelerine neden olan bir durum geçici olan arasında kalıcı olan arandığı için aslında bir yanda da gerçekliği yok ediyor. Yani ne yapıyor aslında? Bilinçsiz, şuursuz bir yaşamı beraberinde getiriyor. Bu noktadan baktığımızda aslında az önce felsefede bahsettiğimiz şey, o benim bana felsefenin kattığı noktada söylediğim şey bir cesaret. Kendiyle yüzleşme cesareti. Aslında bu çaresizlikten kurtulmanın, yani psikolojik sıkıntılara ulaşmamanın, o noktaya gelmemenin noktası insanın kendiyle yüzleşerek özbenliğini bulması. Ama bu özbenliği nasıl bulacağız? Özbenliği gerçeğe yolculukla, yani hakikatin kendisini kaybetmeden, istikamet üzerine olan bir yolla bulabiliriz.
Teşekkürler hocam. Son olarak programı bir cümleyle kapatacak olursak öğrencilere, yani bizlere vereceğiniz tavsiye ne olur?
Aslında felsefeyle bağlantılı çok şey söylenebilir elbette ama bir cümle dediğiniz için bence öğrencilerimize tavsiyemiz kendinizi tanıyın, sınırlarınızı bilin ve lütfen düşünmekten korkmayın.
Hocam kıymetli zamanınızı bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, BiMedya kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bi'Konuşalım programımız farklı konuklar ve konularla devam edecektir. Takipte kalmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.